Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Videolarımız alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün yine şahane tasarım tığ oyası modelimiz var. Onun yapımını sizlerle paylaşacağım. Bugünkü renklerim arkadaşlar. Renklerim de çok hoş oldu. Dilediğiniz renklerde, sevdiğiniz renklerde de yine de siz yapabilirsiniz. Ben bugün bu renklerle yapacağım arkadaşlar. İplerim altın başak, yabalı, çizmeli veya leylek arkadaşlar. Evet, ben hemen modelimi göstereyim. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçeriz inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi de bekliyorum. İnşallah ben de sizler için çok güzel, elimden geldiği kadar şahane modeller tasarlıyorum. Veya mekik oyalarından veya tığ oyalarından tasarlıyorum. Kendim de tasarlıyorum arkadaşlar. Bazen de istek tığ oyası olunca onlardan yapıyorum biliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim bugünkü modelimiz. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da güzel tığ oyası modelimiz. Bir tanesini yaptım, bir tanesini de sizlerle birlikte yapacağız. Şöyle hemen bakalım arasına da üç tane zincirli çimenler de yaptım. Alt tarafında da dağ modelimiz var arkadaşlar. Bu da iğne oyasıydı. Çok da güzel, çok da hoş oldu arkadaşlar. Sizler için tasarlayıp tığ oyasına çevirdim. Hemen başlayalım hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip çimenlerimizi yaptıktan sonra çimenleri de göstereceğim arkadaşlar. Çimenleri bitirdikten sonra burada bir, iki, üç tane zincir. Yanındaki tabatı. bir, iki, üç tane zincir. İkinci tabatı. bir, iki, üç tane zincir. Üçüncü tabatı. Tekrardan üç tane zincir. dört, dördüncü tabatı. Tekrardan üç tane zincir. Beşinci tabatı. Beşinci tabatıdan sonra bir tane zincir çektim arkadaşlar. Çevirelim. Dört tanesini da modelin alt tarafına giriyor. İki tanesini de çimenlerimiz yanında kalıyor tabatılarımız. Çevirdim hemen. İlk tabatın içine girdim. Bir. Üç tane zincir. İkinciye geçtim. İki. Üç tane zincir. Üçüncüye. Üç tane zincir ve dördüncü tabatı. Arada iki tane, bir tane kaldı arkadaşlar acaba. Şurasına bakayım. Evet. Burada da bir tane kalmış. Tekrardan bir tane zincir. Çevirelim. Hemen köşeye girip kapattım. üç tane zincir. Yanındakine. üç tane zincir. Yanındakine daha modeli yapıyoruz. Bir tane zincir çevirelim. Köşeye.
üç tane zincir. Köşedekine tekrardan bir tane zincir çevirelim. Tepesine. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane, evet yedi tane zincir çektikten sonra tekrardan şöyle ben tekrardan bakayım arkadaşlar, modellerimi daha önce de yapıp çıkardığım için arkadaşlar sekiz ve dokuz tane zincir tekrardan tepesine. Oraya bir tane yuva yaptık tepesine. Burada ilmeklerimizi yapacağız. Bir defa daha giriyorum aynı yere. Kapattım. Kapattıktan sonra bir tane zincir hemen alt tarafındaki gözeneğe inip kapattım. Alt tarafındaki gözeneğe inip kapattım. Sırayla kenarını geçiyoruz. Alttakine inip kapattım. Aynı tabatın içine girip kapattım. Üstteki çimenim arkadaşlar ipim. Alttaki biraz daha bir ton açık. Üstteki koyu çimen arkadaşlar. Diğer ipim diğer yazmama ekli olduğu için. Hemen tekrardan burada bir, iki, üç tane zincir. Yanındaki tabatı bir, iki, üç tane zincir. İkinci tabatı. Burada bir, iki, üç tane zincir tığıma ipimi aldım. Çimen yapacağız. Yanındaki tabatıya geçip iki aldım, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir tepesine. bir, iki, üç tane zincir yanındaki tabatıya. Tekrardan bir, iki, üç tane zincir tığıma ipimi aldım. Yanındaki tabatı. iki aldım, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir tepesine. üç tane zincir yanındaki tabatı. Tekrar üç tane zincir tığıma ipimi aldım, yanındaki tabatı. beş tane zincir tepesine. üç tane zincir ve yanındaki tabatı. Burada üç tane zincir yanındaki tabatı. bir, iki tane zincir, üç tane zincir yanındaki tabatı. iki, beş tane tabatı tekrardan atlıyorsunuz arkadaşlar. Ve dört tanesi dediğim gibi daha modelimizin alt tarafına giriyor. Kenarında bir veya iki tane kalıyor. Evet arkadaşlar böyle. Yazmanızın kenarını yapıp bitirdikten sonra da sonra da modelinizin yapımına geçebilirsiniz. Biz de hemen yapımına geçelim. Tekrardan mavi ipimizi alalım. Mavi ile sarı yapmıştık. Bir tane de mavi ile pembe yapalım. Bakalım nasıl olacak. Tamam, hemen ipimi şöyle sabitledim arkadaşlar. Bakalım kaç tane ilmek yapmışız önceden bakalım. iki, dört, altı, yedi. Bakalım tekrardan bakacağım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Dediğim gibi modellerimi daha önce yapıyorum. iki, dört, altı, evet yedi tane yapmışım. Hemen tekrardan şöyle tepesine giriyorum ve kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir. Tepesine tekrardan girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tepesine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tepesine girip kapattım. dört oldu. dokuz tane zincir. Tekrardan tepesine girip beş oldu. altı, dokuz ve tekrardan girdim. yedi. yedi tane, iki, dört, altı, yedi, evet. yedi tane ilmek yaptıktan sonra arkadaşlar bir defa daha girelim. Bir tane daha zincir, burada ipimizi koparalım. İpimizi koparalım. Üst tarafına geçelim. Modelimiz kolay arkadaşlar. İpimizi ip koparılıyor diye yani çok zevkli, çok hoş. Tığ oyası modelimiz. Biz hemen pembe ipimizi alalım. Tığıma ipimi sabitledim. İlk ilmeğimin ilk ilmeğin tepesinden giriyorum. Girip kapattım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. İlk ilmeğin içine tekrardan girip hepsini bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Pembe olan yere tepesine girip kapattım. Tığıma ipimi aldım. İkinci ilmeğin tepesine giriyorum ve hepsini bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrardan pembe olan yere girip kapattım. Tığıma ipimi aldım. Üçüncü ilmeğime girdim. İlmeğimi aldım ve hepsini bir aldım. beş tane zincir ve tepesine girip kapattım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Diğerine geçtim. Hepsini bir aldım. beş tane tekrardan girip kapattım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Diğer ilmeğe girdim. İlmeğimi aldım ve hepsini bir aldım. beş tane zincir tekrardan pembe olan yeri arasına girip kapattım. Tığıma ipimi aldım. İlmeğimi aldım. İçinden ilmeğimi aldım ve hepsini bir aldım. beş tane zincir. Şu araya giriyorum arkadaşlar, şuraya. Pembe olan yere tepesine sabitledim. İşlemimiz aynı. Tekrardan girip kapattım ve aşağıya da girip kapattım. Bir tane daha zincir. İpimizi koparalım. Zahmetli değil arkadaşlar. Çok kolay, çok zevkli. Yanınızda makasınız ve çakmağınız bulunsun. Ya da yapıp bitirdikten sonra da yakabilirsiniz arkadaşlar. Ya da elimde. Tekrardan biz hemen mavi ipimizi alalım.
Dediğim gibi modelimiz çok hoş, çok da güzel duruyor. İpi koparmadan denedim arkadaşlar. Olmadı, çok böyle toplanıyor. Sıkı sıkışı oluyor, o yüzden tamam, hemen ipimi sabitledim. Şu araya arkadaşlar ilmeğin içine değil, hemen pembe olan yere, şu araya girip ipimi oraya sabitledim. Kenarına, pembe olan yere bir tane de zincir çektim. Tığ ipimi aldım. Şuradaki iki kirpiğin arasına gireceğim arkadaşlar, şuraya. Kirpimiz önde kalacak şekilde girdim. Hepsini bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrardan mavi olan yere girip tepesine kapattım. Tığ ipimi aldım. İki ilmeğin, iki kirpiğin arasına giriyorum. Şuradan. Kirpiğimiz şöyle öne gelecek şekilde arkadaşlar, arkaya geçmesin. Geçmesin kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle göstereyim. Tekrardan mavi olan yeri kapattım. Tığ ipimi aldım. Araya girdim. Hepsini bir aldım. beş tane tekrardan mavi olan yeri. Tığ ipimi aldım. Araya girdim. Hepsini bir aldım. beş tane zincir. Şöyle mavi olan yere tepesine. Modelimiz çok kolay, bir de değişik güzel duruyor arkadaşlar. Çok değişik bir model. Tekrardan iki kirpiğin arasına, tekrardan tepesine, ikisinin arasına, tekrardan tepesine, bir tane de zincir, arka tarafından şu pembenin kenarına bir tane zincir ve ipimizi koparalım. Dediğim gibi arkadaşlar, çakmağınız bir de makasınız hazır olsun. Modelimiz çok zevkli, çok kolay, çok da hoş. Tekrardan pembe ipimizi alalım. Hem de değişik oldu. Sürekli aynı modellerden sıkıldıysanız mutlaka bu modeli yapın derim. Şöyle arkadaşlar tekrardan tığ ipimi aldım. Hemen şöyle arka tarafından mavi olan yere şuraya giriyorum, kenarına. Girip kapattım. Bir tane de zincir, tığ ipimi aldım. Şimdi şu iki ilmeğin arasına gireceğim. Girdim ve hepsini bir aldım. Kirpiğim öne gelecek şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Pembe olan yere girip kapattım. Tığ ipimi aldım. İki kirpiğin arasına giriyorum. Girip hepsini bir aldım. beş tane zincir ve şöyle göstereyim. Tekrardan pembe olan yere, pembenin tepesine. İşlemimiz aynı.
İkisinin arasına girdim. Hepsini bir aldım. Tekrardan pembe olan yere son ikisinin arasına beş tane zincir ve kapattım. Bir tane zincir mavinin kenarına girip kapattım. Bir tane de zincir ve koparalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok da hoş, çok da güzel duruyor. Dediğim gibi dilerseniz yapıp bitirdikten sonra da koparabilirsiniz. Tekrardan maviyi alalım. İşlemimiz aynı devam edeceğiz arkadaşlar. Tepesinde bir tane kalana kadar devam edeceğiz. Tekrardan hemen şöyle şu mavi kirpimi öne alıyorum. Pembenin kenarına, pembenin kenarına girip mavi ipimi sabitledim. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Şu iki kirpiğin arasına girip hepsini bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Mavinin tepesine girip kapattım. Tığımı ipimi aldım. İki kirpiğin arasına giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Girip kapattım. Tekrardan işlemimiz aynı. Çok zevkli arkadaşlar. Her sırasında bitirelim bakalım nasıl olacak diye merakla bekliyorum. Evet, tekrardan tepesine. Tekrardan iki kirpiğin arasına. Tekrardan tepesine işlemimiz aynı. Bir tane zincir ve şu pembenin kenarına. Bir tane de zincir kopardık. Şunu da alalım. Gördüğünüz gibi çok da hoş duruyor arkadaşlar. Pembeyi de yapalım. Tekrardan şuraya pembe kirpiğimi şu tarafa alıyorum. Mavinin kenarına girip kapattım. Bir tane de zincir. Tığımı ipimi aldım. Tığımı ipimi aldım. Tekrardan iki kirpiğin arasına. İki kirpiğin arasına girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Pembenin tepesine. Tığımı ipimi aldım. İki ilmeğin kirpiğin arasına. beş tane zincir. Tepesine. Tekrardan iki. Biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. İşlemimiz aynı.
Tekrardan tepesine bir tane zincir ve mavi olan yere bir tane daha zincir tekrardan ve koparalım. Hemen şunu da alalım. Tekrardan mavi ile tekrardan şöyle kenarına giriyorum arkadaşlar. Pembe olan yere girip kapattım. Bir tane daha zincir tığıma ipimi aldım. Pembe olan kirpiklerin arasına giriyorum. İşlemimiz aynı. beş tane zincir mavinin tepesine tığıma ipimi aldım. İkisinin arasına giriyorum. İki kirpiğimizin kapattım. Kirpiğimiz öne gelsin. beş tane zincir ve tepesine tekrardan bir tane zincir, şöyle hemen kenarına bir tane de zincir. Hemen şöyle biraz düzeltelim. Gördüğünüz gibi çok da hoş duruyor arkadaşlar. Biz tekrardan hemen pembe ipimizi de şöyle arkadaşlar ben hemen tekrardan tepesine gireceğim. Direkt tepesine giriyorum. İki kirpiğin arasına. Direkt tepesine girdim. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tepedeki yedi tane çektim. Tekrardan pembenin tepesine girip kapattım. Ve aynı yere bir defa daha girip kapattım. Bir tane de zincir. İpimizi koparalım. Modelimiz tamam. Hemen yakalım. Hemen göstereyim şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da değişik ve güzel oldu. Modelimiz böyle arkadaşlar. Bence değişik ve güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Sürekli aynı modellerden sıkıldıysanız arkadaşlar bu modeli yapabilirsiniz. Kalıp gibi de durdu. Şöyle arka görünümü. Evet, inşallah beğendiniz arkadaşlar. Bir hatam bir kusurum varsa da affola. Bir dahaki videoda bir dahaki modelle sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.